Hepsini alabilirsin.
Benimkini alabilirsin diyor.
Alabilirim, üçünü de keserim lan. Ne olacak? En fazla küserler yani.
Panda. Her türlü kelle verilir.
Küsmüşlüğümüz var. Ne olacak? Bir şey olmaz. Sen isim ver.
Nereye attın?
Özcan.
Bana hemen şey.
Koa bu arada attı. Ben bakmıyorum. Atla deyince atlayacağım. Satıyorum hani.
Ha, ben boşluğu bekliyordum. Boşluk atlayacak diğer biri de sana.
Ha tamam. Bana atla deyin yani.
Ben mi?
Sen değil
Tamam.
Özcan.
boşluk.
Valla.
Tokiler, Tokiler. Hadi Tokiler. İşaretledim.
Kiler mi? Ha şura.
Tamam. Özcan. Pandacığım işin hakkını verenlerdensin. YouTube ve Twitch'ten izlemeye devam.
Nasıl lan?
Videolara like atmayanın güzel kopsun.
Atla.
Helal. Eda Özcan. Atla. Ay ne güzel takılmıyor la. Ya woman. I like the movie.
İşte takılan var, takılmayan var. Evet.
Hocam. Panda olmanın da bir şeyi oluyor tabii.
Tabii.
Yalan yok ayrıcalığı. Hukukçu Bey, Pandam Outlast için yok abi. Hukukçu Bey. Yani diyorum ya hani size can feda oynayayım ama ben o kadar sevmedim ki oyunu. Oynayamam. Sevmedim yani. Gerçekten. Kolay kolay da bir artistik yapıp hani oynamayacak bir adam değilim ama sevmedim. O double dam. Damda çifte o zaman in in in. Hayır odama inme.
Abi çıkamıyorum ya.
Odama inme. İnme kız, inme kız. Bizim damda iki kişi var. Pistol mistol almıyorum ben ya.
Bizim...
Ha şu pistolü alıyorum pardon. Ulan niye tablo almadım? Ben oynamayalı bayağı oldu değil mi bu oyunu? En son Rage attığım yayın vardı.
Oha.
Asla kayıtlarını bulamayacağınız. Ke ke ke.
Kayıtları var.
Nasıl var lan kaydı?
Ben de kayıt almıştım.
Ha. Yayınlamayı mı düşünüyorsun?
Hayır. Hayır.
Ne demek yani şimdi bu?
Kayıtları var demek istiyorum sadece.
Ha. Yalnız ben bir shotgun'a koşuyorum abi. Ya hak. Benim girdiğim evi görüyorsunuz. Birbirinize yakın durun da. Çünkü o bizim damda iki kişi birden indi.
Evet, bana sıktılar. Canımı doldurmaya çalışıyorum. Kim? Kim?
Ya aa öldürdüm adamı.
Vallahi mı?
Tabancayla.
Öyle. Lan hayret bu Ketum'un hakikaten.
Ben birini öldürdüm.
Çok güzel.
Ulan size helal olsun.
Adamda M4 varmış.
Biraz daha öldürün.
M4'te adamı 10 FPS'te neyse.
Hocam
Hocam senin potansiyelini çok şey görüyorum. O değil de bir tane silah da ben bulayım da kasmayan makinemde aksiyona gireyim. Pistolle.
ne oluyor? Flash.
Oyunun bu dışarıda mı? Nerede görüyor musunuz?
Birini daha öldürdüm.
Ya sizi ben ıstırırım. Öldürmeye devam. Harika. Ben silahtan ümidi kes.
Tamam, ben bu binayı temizledim.
Çanta yok ya. Aa, balistik mask. Bu ne?
O görsellik sağlıyor hocam.
Ha, okey.
Suratını kapatıyor falan.
Ben de şekil bir şey sanmıştım.
Ha bu arada şeyi düzelttim. Onun yolunu buldum. OBS açtığımda ses hallettim onu da ya. Oh bak rahat rahat. Herkesin sesi geliyor. Yalnız ben oyunun bari monitörden sesi açayım.
Of.
Tüh yanlış şey bastım. Bir dakika. Omen'in kırmızı. Ne? Omen'in kırmızı. Ya Omen'imiz, canımız. İlker teşekkürler. Şunun sesini açıyorum da bir yandan o yüzden kamera titriyor. Tek kişilik ordu bizimkiler maşallah. Bakayım bir sıkacağım.
Hiçbir şey bulamadım ben yalnız.
İyi.
Güvenli yerdeyiz.
Kurşun sesi.
Abi Helmet level 2 isteyen benim buraya gelsin.
Ki AKM isteyen benim buraya gelsin.
Temiz mi ortalık? Ben ikisini de helmet gerek yok da. Koa sen o binada mısın? Bizim binada mısın?
Aynen temizledim burayı.
Sana o zaman ben boşluğa koşayım da keleşi alayım.
AKM. Gel gel.
Gene de bir sağa sola bakayım. Allah'ım kasmayınca bak bu oyunu çok seviyorum. Ya ses aman ses olmasa da olur.
Nereden geliyor?
Nasıl olsa siz söylersiniz sağ sol diye.
Gel gel Tuna.
Yalnız mal gibi önden gidiyorum inşallah ölmem.
Buradayım. AK Tunmuş o. Bir dakika. Koa nerede lan? Ha!
Kaçıncı kat?
İkinci kat. İkinci kat sağa dön. İkinci kat sağa dön.
Erdem.
Sola dön sonra. Sola dön.
Nasıl sağa dön sola dön ne demek oğlum?
Şurada bir yerdeydi. Bak burada bulunduğum oda. Sen neredesin?
Ha pardon. Ben girişten sonra ikinci kat yaptım da. Pardon. Oh teşekkür ettim.
Şurada AKM.
Allah razı olsun kardeşim.
Bir de şunu vereyim sana. Bir dakika. Ah.
Oo!
Ucuna takarsın.
Taktım takmaz olur muyum? Sen ne diyorsun?
Ben Koa'nın adamı öldürdüğü yerde.
Berk. Aa bir dakika. Arkadaşlar sizden şu anda bir ricam olacak. Berk demiş ki chatten ha dur başını okuyayım.
Ha.
Chatten Berk Kalp Begüm spamı alabilir miyiz pandacığım? Hayatım 6. ayımız kutlu olsun demiş. Berk Begüm'e. Vallahi dur. Aa klavyem yok. Ben yazacaktım yazamıyorum. Kamera takılı. Arkadaşlar bir yapalım mı bu güzelliği Berk ve Begüm için? Araya bir kalp atın. Berk Kalp Begüm.
İkinci AKM var.
Ne güzel ya.
Scar var. Scar isteyen var mı?
Oğlum çok güzel bir kanalız lan. Yemin ediyorum ben bizi çok seviyorum.
Selamlar Berk.
Bak ne yaptın yaptı.
Berk.
Benim yerime de yapmış oldu. Özcan da öyle. Biraz keşke.
Scar isteyen var mı? Scar.
Scar olur.
Buradayım. Bulunduğum yerde.
Bak çete bak. Bırak sattım maçı.
İşaret koysana. Tam üstüne kendi üstüne işaret koy.
Aa.
Bende de
Moderatörlerimizden biri bunu screenshot alabilir mi ya? Hatta izleyici sayısını da alsın.
fazla M4'üm var üstümde.
Çok güzel ya.
Ben 16 mı?
M4.
Bir ara veririm bunu da.
Aa, harikasınız arkadaşlar.
Ben o M4'ü alırım o zaman. Scar'ı boş ver. Scar'ın mermilerini alsana boşluk. 556'larını alsana.
Bu arada boşluğun kalp yapamadığını biliyor muydunuz? Hani şu hareketi yapamıyor boşluk.
Öyle mi?
Kalp yapamıyor elleriyle. Ne zaman yapsa ya patatese ya böbreğe benziyor. Garip bir şey yapıyor böyle. Bir gün boşluğa kalp yapmayı da öğreteceğiz.
Level 2 çanta var isterseniz burada.
8x dürbün buldum.
Vallahi ekstra böyle red dot'tır ne bileyim. Hani yoktur da red dot 4x bulursanız ben talibim.
M4'ün range'i iyi mi? Ne kadar mesafe vuruyor?
M4 en iyi silah oyundaki
Nereye?
Yok.
eklentilerin takvimi.
Mesafe olarak.
İyi.
Ha, saldırı tüfekleri 400'e 5 400'e kadar etkili yani. Of bitmiyor, inanılmaz. Vallahi müthiş bir şey ya. Ben çok ağır sattım da ölmedik nasıl olsa.
Crossbow. Crossbow buldum. Ko. İster misin?
Onu boş ver ya.
Tamam.
Boşluk.
Bilmiyorum.
Ha.
Pistolle kalp yapabilir misin lan?
Pistolle mi?
Ha.
Pistolüm yok ki.
Dur bakayım.
Armor bulan var mı?
O reload istiyor. Dur dur sakın izler kaybolmasın.
Armor.
Ben buldum ama kendime.
Hadi.
Kendime.
Bir tane daha var bu binada ama emin değilim.
Anca kendine Müslüman.
Var var, bu binada var ama seviye 1.
Tamam onu da ben almaya geliyorum.
Ha, en azından.
Almak isterseniz en üst katta.
7.62'leri.
M4 için geldim hocam.
Gel.
Araba. South East.
Duydum.
Southeast.
İçimizden geçiyor. Sıkmıyoruz mu?
Sıkın lan.
Silahı yere attım.
İki kere vurdum.
Görmüyorum ama. Dayanamadım, çıkıyorum.
Gitti gitti. Okula gitti.
Gitti. Okula gitti.
Pardon.
İlk kere vurdum ama kime vurdum bilmiyorum.
Shotgun'a arabaya vurdum ben.
Yelek burada koa.
Her zamanki gibi yanlış zamanda yanlış yerdeyim. Olsun.
Siz misiniz?
Bu arada şu jipi kesiyorum ben ama.
Yok buradayım.
Hani binen giden olursa diye.
Hangi jip? Hangi jip?
M4 burada mı?
Bir şey, okulun orada jip var ya. Spam jip.
Yo, M4'ü yere atmıştım, görmedin mi?
Ha gördüm.
Görmedim. Burada.
Boşluk, ha jipi mi getirmeye gidiyorsun?
Ha.
Burada çanta var.
Araç geri geliyor. Ha şey jeepmiş pardon.
Yok boşluk boşluk boşluk.
Geliyorum yanınıza. Aa, burada.
Yiğidim.
Bak.
Burada adam var.
Bak, iki kişi burada. Abi.
Koş.
Koşuyorum.
Koş koş koş.
İki kişi çıktı karşıma bir anda ya.
Direkt
Koa bir tane daha.
Gelin adamlarla çatışıyorum.
Gördüm.
Tamam. Biz de arkalarından geliyoruz.
Bir kişi olmuş.
Beni düşürdüler.
Dal dal dal. Üst kat mı?
En
Nerede? Senin odada mı?
Bir tane daha var.
Senin odada mı Koa? Info.
Abi şu an bilemem.
Altta altta. Altta. Vur hemen. Oha bir tane de. Oho iki değil. Boşluk.
Of! Seni de vurdum orada adam vururken.
Sana helal olsun. Fark ettim kardeşim.
Hissettim mi ona?
Dost ateşi hissettirdim ona, hissettirdim.
Hisset. Direkt tek yedim ya. Şatkanla mı vurdun lan?
Shotgun'la vurdum. Adam arkandaydı.
Teşekkürler. Canım fulldü. Sürünüyorduk karşılıklı. Güm. Tek.
Vallahi.
Ya kötü çıktılar ya. Biz Kua'yla loot yapıyorduk orada. Ne ara girdi o?
Ali Tuna hoş geldin.
<sighs>
Kaan ne demiş? İyi yayınlar seviliyorsun Panda Kuay Boşluk Ketum hocama selamlar. Ben de sizin yerinize yazayım. Berkalp Begüm. Kaan. Pinti Kalp Panda. Evet. O öyle bir gerçek de var. True Love Story. Play dedim ben. Bu arada bir
Play.
Neyse abi ben.
moderatörümüz şeyi söyleyebilirim. Ben şimdi Omun'dan verdiğim için bunu gerçi onun ayarını da yapacağım. Dur bir 10 saniye daha kendi kendime konuşayım. Onu stüdyoda aslında bir daha yaptım mı hiçbir yayına restart kalmadan halledebilirim. Ama bunun için bana zaman lazım. Bunu yarın yapamam. Perşembe gündüz öğleden sonra bir saatler içinde halledeyim bunu ki akşam yayına yetişsin. Tamam 3, 2, 1. Oyun sesi ve bizim muhabbet sesi rahat bir şekilde geliyor mu? Bir moderatör söylesin de. Ben çünkü duymuyorum. Oyun sesini ben duymuyorum. Muhabbeti duyabiliyorum sadece. Bu arada siz daha neyi lootluyordunuz la?
Vallahi bilmiyorum. Bir dışarıda.
Çünkü en son benim hatırladığım Ketum M4'ü falan atıyordu ya.
İşte boş Kua'ya M4 verdim.
Kullanmadım diye.
Tam merdivenlerden inerken adamlar bir anda iki kişi.
Binayı terk ederken oldu ya olay.
Aynen.
Ha.
Oo,
Maybe one day. Bakayım. Abi eğer şeyse bakın iki linkte var. Oyun 4'da bu vakte kadar bir kere bile sıkıntı yaşadıysanız riske girmeyin. Şeyi Bino Game'i deneyin. Bir de olabildiğince kısa tutun. Öyle iki satırlık şeyler çıkmayabiliyor anladığım kadarıyla. Evet.
çok kötü vurdum ya.
Yazılı değil mi ekranda?
İçine girdi adam.
Bak. Meomka niye yazmıyor? Niye bu ayarları mı şey yapmak lazım? Bu eski sistemde de bu boktanlık var. Orada Meomka yazması lazım. Niye yenilemiyor? Ben elle yazayım onu bir ara bu bitince.
Şimdi maçın başlaması.
Meomka tekrardan teşekkürler. Meomka, Hebele Höbele, Ersin, bir kişi daha vardı. Şu anda hatırlayamıyorum. Ama bağış konusunda bu üçlü inanılmaz. Meomka, Ersin, Çinuçen oldu Hebele'nin şeyi. İnanılmaz ya. İnanılmaz.
Loot. Ne yaptığını doğru söylüyor. Loot değil, loot. Riot Games Bethesda. Vallahi.
Adres ver.
Ya bu sefer siz verin.
Kime adres?
Oyun sonunda gelen parayla kasa açıyorsunuz artık. İçinden bilmiyorum, bana hiçbir şey çıkmadı. Ben bir 10-15 tane açtım hani. Bir güneş gözlüğü istiyorum ki tam Lara Croft olayım diye. Ama oyun içi kıyafet şeyi çıkıyor. Ha oyun tam sürüme geçtiğinde ama şeyler de olacaktır. Silah skinleri falan, ne bileyim.
Pochinki.
Renkli çantalar, paraşütler falan olacak.
Poçin.
Atlayabilir miyiz Pochinki'ye?
Poçinki tamam.
Hadi.
3 2
Koydum şey. Atladım.
atladım.
God damn it, yanlış yere atladım yine.
Aa, Pochinki'ye süzülmek gerekiyormuş lan, ben daldım.
Ben de işte.
Neyse toparlıyoruz şimdi. Bu arada yayın güzel akıcı değil mi? Evet, 60 FPS, 3000, 3500 de olabilirdi de neyse riske girmeyelim. Call of Duty Kalp Battlefield o işte
<laughs>
olacak var, olmayacak var.
Yani. Bakalım nasıl olacak Call of Duty?
İlker, Ottoman Slabs, Besat. Şöyle bir sağlam alayım bizden. Siz daha gökte misiniz? Hepimiz
İnmek üzereyim. Tam göbeğe indim ben.
İnmek üzere.
Çatıya inme.
iki katlı eve gireceğim ya. Hayret, silah buldum. Scar buldum direkt.
Direkt.
Direkt. Yani yanlış söyledim. Bazen konuşma şeyin dilinde hata yapabiliyorum.
Estağfurullah.
Direkt değildir arkadaşlar. Direkt. Sonunda T var. Direkt yoksa bildiğin direkt yani. Zaten direkt de İngilizceden gelme.
Birisi yanımda koşuyor. Silah bulamazsam öldüm.
Dur da. Geliyorum. Dur dur sakın. Geliyorum. Kaç.
Öldüm.
Geliyorum.
Öldüm öldüm. Adam silahla M4'te sıkıyor bana şu an.
Ulan.
Evet.
Evin içinde mi?
Ya ulan.
Evin içinde aynen.
Geleyim mi? Öldü değil mi? Pardon.
Yok, öldüm öldüm. Hiç şey yapmayın. Direkt direkt. Vur.
Oğlum bu nasıl bir Iron Sight? Kör oldum ya.
Kimi izliyorum? Koa'yı. M4'ü vardı herifin bu arada.
Ben de Scar buldum da ama hiç yetişemedim ya.
Koa bandajı mı geçtin sen? Çatıda.
Mermi yok.
Dikey tutamaç. Ana İngilizce olmuş mu oyun bende niye?
Olmaz.
Görsem sıkmak istiyorum, boşluk kanını yerde koymak istiyorum da.
Dikkat edin, başkaları da olabilir.
Bu Iron Sight baktığımda kör oluyorum. Öyle bir sorun var. Bir gözlük, şey gözlük diyorum, dürbün olsa.
Benim bulunduğum binada.
Oha M4 buldum lan. Silah bulamayan var mı?
Aa, adam gördüm. Abi.
Ketum'u izliyorum.
Geliyor.
Ben birini öldürüyorum.
Mermi bitti.
Mermi yok. Hocam mermi yok. O tekli, ikili o, çifteli hocam o.
Tek mi atacağım bundan?
Evet, tek atacaksın yani. Bir kere atıp
Abi bulamıyorum ya. Tam pandaya gideyim silah alayım diyeceğim.
Ben de geliyorum dur. Ben de o zaman bari arkalamaya çalışayım.
Benim ölümüm.
Şimdi bunlar da 3, 4, 5 bin kişi olduğundan.
bak yönünde koşuyor. Oydu bu hocayı bırak.
Nereye gitti lan o? Saklandı mı lan bebe? Hemen.
Bilmiyorum.
Oho ben çoktan kaybettim. Ben devam edeyim bari koşmaya. Koa senin oraya doğru bir bebe kaçtı da arada bir yerde sakla. Arkadaş şimdi bunlar evlerin içinde, ben armut gibi dışarıda.
Dışarıda çıktı.
Ama dayanamıyorum.
Gidelim mi arabayla?
Eve giremiyorum yani. Eve girecek bir şey.
Gel arabayla gidiyoruz.
Koa'ya doğru git.
Orada adam olabilir yalnız, dikkat et.
Koa sana geliyor. Yolda yolda Koa geliyor.
Ha yola mı çıktı?
Yolda çıkıyor. Bak sıkıyor, bir yerden sıkıyor, duymuyorum.
Hala aha gördüm.
Çatıda.
O değil lan. O insan mı lan?
Çatıda. Çatıda bak, görüyor musun? Sıkıyor. Çatıda.
O insan değil mi?
İnsan aynen.
Çıplak bir insan mıydı o?
Evet. Kaçırdım var ya hani, adamı kaçırmıştın. Çatıya çıkmış.
Heykel gibi duruyordu, hiç ateş etmiyordu sanki.
Ha onu.
Hatta baktım emin olamadım böyle o insan mı diye. Çünkü öyle dimdik dikiliyordu. Hiç ateş eden bir şeyi yoktu animasyona. Anam pistolle duruyormuş garibim Kuam ya. Kıyamam sana. Öldür onu da bari. Heh, moralleri bozulsun.
Helal be Koa.
Bir tane daha var.
Siz de gördünüz değil mi arkadaşlar? Öyle dikiliyordu yani. Baktım geri çektim şeyi. Aynen Slenderman hesabı.
Çok çok enteresan sometimes.
Yaralarını sarıyor. Eşkıya.
TC.
Eşkıya. Şu Fırat'ın su akar serindir o.
Panda'nın M4'ü vardı abi. Tam.
Bak gördün adamı.
Gördün de heal basıyor.
At bir headshot geç koa.
<laughs>
Bir headshot at, mutluluklar dile onlara.
Görmüyor. Hayır. Adam
Görürse shotgun'ı var zaten. Dua edin görmemeye devam etsin.
tam Battlefield arkadan bıçaklama şeyi geldi, hissiyatı geldi.
Şerefsiz.
Ortaya almış da.
Şu adam bu oyunda bu loot şeyi bok etmişler hakikaten ya. Az evvel silah bulmuş, şaşırdım ben o derece.
Silahım yok goddammit. Pistolle iki adam.
Ben de iki oyundur bir shotgun buldum, adı
Pistol Boys takılıyoruz yani.
Lobiyedas. Hep unutuyorum.
Forsinaç kardeşim, hepinize İzmir Karşıyaka'dan selamlar. İnşallah bir gün oyunu beraber oynama şansımız olur. Forsinaç. Bu şey için mi diyorsunuz? PUBG için mi? PUBG içinse buna şey gelecek arkadaşlar. Şimdi Forsinaç yazınca şey yaptım. Ne denir ya? Ne server denir ona?
Server.
Özel.
Özel server.
Custom.
Özel, evet.
Customized.
Ha, custom server. Evet. Orada öyle fanteziler yapacağız. O olacak.
Nasıl fanteziler yapacağız? Bir dakika, bir daha söyle.
Custom yani kendi serverımız şeyimiz olmayacak mı? Kendi değil mi?
Evet. Sonra ne yapacağız orada?
Yani orada seyircilerin böyle oynayabileceği bir şey yaratacağız.
Evet.
Server yaratabileceğiz o zaman.
Abi aslında şey ya. StarCraft 2 maçlarını sunduğumuz gibi PUBG maçlarını sunsak ya öyle.
İşte ha benim aklımda o var. Ama bir tam olsun da bunlar çünkü Early Access ya. Yapacağım deyip boktan bir şey de çıkabilir. Ama yaparlarsa hem biz de oynarız illaki ama daha da güzeli diyelim şu anda serverda kaç kişi dur. Bu defa bir kere de sallamayayım. 2700 kişi izliyor değil mi? Bu 2700 kişinin içinde 70'inizde şey var diyelim ki. PUBG var.
Oyun göçtü. Oyun göçtü. Menüye girdin.
Tamam.
Pardon, devam et.
Dalacaksınız. Cayır cayır oynayacağız. Olay o. Hem beraber oynayacağız hem siz kendi aranızda oynayacaksınız. Biz şey yapacağız. Hepinizi gösterip sunuculuğumuzu yapacağız. Ay bu ya, ne yaptım ben ya?
Ne yapıyorsun? Çıkmıyoruz değil mi?
Can isim zaten bende de oyun göçtü bu arada. Full göçtü. Ben de PC ile göçtü.
Allah Allah.
Hay Allah. Şey PC değil de.
Bu oyunun bu huyu var ya. Tekrar bir ekran gitsin gelsin. Why this kola veri kola veri kola veri di. Loot sorunu bu hafta sonu düzeltecekmiş demiş Johnny Sins Panda. Vallahi düzelsin ya. Ne bu ızdırap yaşıyoruz? Tamam oyun zor olsun, şey yapsın, bir şey demiyorum da. Zorluk başka bir şey, bokluk başka bir şey. Şu anda ikinci durumda. Bilgisayarsız mühendis. İyi yayınlar, boşluğa, Kua'ya, hocama selamlar. Bu arada gift tarzı bir şey yaptım. Onu nasıl ulaştırabilirim? Abi mail atabilirsin ya da Twitter'dan mentionlarsan ben görürüm mutlaka. Bilgisayarsız mühendis. Eline sağlık. Erdem, selamlar. Kua'ya, boşluğa, hocaya, çete ve en çok size selam. Vizeden taze çıktım. Bir baktım tüm güzel insanlar toplanmış, mutlu oldum. Demiş Erdem. Erdem teşekkürler. Sözlerin için. Bu ne ya? Bu niye açılıyor?
Ben ready bastım orada.
Ben oyunu tekrar açacağım abi. Bana zaman verin. İlker, dedem için dünyayı... Ne? Dedem için dünyayı Berkalp Begüm... Dedem için dünyayı Berkalp Begüm için dedemi yakarım demiş İlker. Net.
What?
Yani aslında ben çözdüm.
Bence
Ama güzelmiş. <laughs> Geliyorum.
Tişörtüm nasıl Koa?
Kırmızı olan mı?
Özcan, ben abone olmayı unutuyorum. Bari 5 dakikada bir şey olsun. İyi yayınlar tekrardan, cansınız, balsınız.
Kırmızı olan.
Öpeyim mi bir kere demiş.
Aynen.
Özcan.
ACY2'den aldım 5 lira.
kırmızı yakışmış.
Bir dakika Keyfo.
Yeni sezon başlamadan örümcekleri satıyorlar.
Tişörtünü silip nasıl görünüyor? Ha, oyundaki lan. La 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 la. La la la. He, 800 lira bakiyem var, ne yapayım? Oğlum oyun alıyoruz, ne yapalım arkadaşlar?
Adamlar.
Oyunların tam hepsini de bedavaya almıyoruz yani.
Evet.
Var çok şükür şey yapıyoruz yani.
Yayın yapabilmek için farklı oyunların.
Bu arada oyun, ben şunu bir küçülteyim de chatte infial çıktı bakiye yüzünden.
<laughs>
Pandam Steam'den ekliyor musun? Ya hukukçu bey, onu şöyle. Steam'den eklemek yalan. Yani eklerim, hiç problem. Ama ne selam ne sabah. Çünkü Steam'i öyle kullanmıyorum. Şu var. Bu Rainbow Six'te de yapacağım bunu ileride biraz oyun çözersem. Bu arada oyun bende... Bir dakika. Şunu bir... Hukukçu bey bir dakika istiyorum. Görev yöneticisi.
Na, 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 na. Bu hani turnuvaları, oyunları yapabilmek için ya bir hesap açacağım ya da eklemeye baş limiti var. O yalan olur. Büyük ihtimalle hani 6 ay ve sonrasını ya da 3 ay ve sonrasını eklemeye başlarım. O zaman herhalde 30-40 kişi olur. Daha rahat ekleyebilirim diye tahmin ediyorum. Bu arada bu Hulusi mahvedecek beni ya.
Hulusi kim?
Gerçi.
Kuzuzi.
Zuzi. Asker onbaşı. İyi yayınlar Tuna arkadaşım. İsmini henüz söyleyemedim, bu oyunu satın al. Ancak listemde kimse olmadığı için tek başıma oynuyorum. Sanırım çok yalnızım. Vallahi abi bunda zaten squad yapacak adamın yok sen bizimki gibi. 4 play dedim ben bu arada. Tamam geldim. Ha eşliyor. Squad yapacak adamın yoksa yalnız kurt olarak takılacağım. Çünkü şey yok. Hani oyundan biriyle eşleşmek, yani yalnız yürümek oyundan biriyle otomatik eşleşmekten çok daha iyi. Varsa böyle başarılar başarılar o bir Twitter'dan at bakarım ben ya. Hala kapı çalıyor. O sesler de güncellenir. Merak etmeyin.
Bende oyun yine kapandı abi.
Harbi mi diyorsun?
Allah Allah.
Allah Allah.
Aynen. Oyun bu sefer hata vermeden kapandı. Böyle tertemiz. Dedi ki boş ver, masa üstüne geri dön.
<laughs> Lobiye
Yine Alt F4 yapacağım ama bende de çökerse diye neyse çıkıyorum.
Abi sen hiçbir şey yapma.
lobiye dön.
Direkt lobiye dön ya.
Lobiye dön.
Exit lobby'de.
ESC'ye bas. ESC'ye bas. Orada lobiye dön var.
Tamam. Cemil ya bak gene şey yapıyorum.
Ha.
Cemil mi Cemil mi Cemal mi?